İzlediğimiz bir isim daha vardı. İlk sahneye çıkıyor böyle bir oturma heyecanıyla, ilk birkaç saniyeyi kaçırdık ama sonra herkesten böyle derin bir sessizlik, çıt çıkmadan onu izlediler. Tarkan'ı izlediler.
Geniş kanatları boşlukta simsiyah açılan ve arkasında güneş doğmayan büyük kapıdan geçince başlayacak bitmeyen sükunlu gece. Gruba karşı bu son bahçelerde keyfince. Ah, ya aşk içinde harap ol, ya şevk içinde gönül. Ya lale açmalıdır göğsümüzde yahut gül. Ya lale açmalıdır göğsümüzde yahut gül.
Şimdi sıra en iyi proje ödülüne geldi. Ödülü vermek için geçen yıl aramızdan ayrılan Cumhuriyet döneminin divası, Türk sanat müziğinin usta sesi Müzeyyen Senar'ın kızı Feraye Işıl geliyor. Hoş geldiniz.
İyi akşamlar. Bu ödülü kazanan ismin sanatçı kimliğinin yanında en yüksek vasfı toplumun kalbinde onu yücelten insanlığıdır. Ben bu albümü çok beğendim. Eminim ki annem de dinleyebilseydi çok beğenecek ve gurur duyacaktı.
Bu ödülü annem Müzeyyen Senar'ın yüreğiyle kendisine takdim ediyorum. Ahde Vefa Tarkan.
Dönülmez akşamı.
Onun kalbinde Türk sanat müziğinin her zaman ayrıcalıklı bir yeri, müzik kariyerindeki başarılarındaysa önemli etkileri oldu. Tarkan, sesi ve yorumuyla hepimizin ezbere bildiği birbirinden değerli eser.
Uzun yıllar hayalini kurduğum Ahde Vefa albümünün bu ödülle taçlandırılmış olması hem benim için hem Türk sanat musikisi için çok anlamlı ve çok mutluluk verici. Oylarıyla beni bu ödüle layık görmüş olan tüm dinleyicilerime, sevenlerime sonsuz teşekkürler. Ve de bu albümün prodüktörlüğünü yapmış olan Sayın Ali İhsan Kısaç'a çok teşekkürler. Bu başarıda kendisinin de payı büyüktür. Ayrıca bu albüme emeği geçen sevgili Ozan Çolakoğlu'na, Emre Kral ve bütün ekip arkadaşlarıma da çok teşekkürler. Ahde Vefa iki ile tekrar burada inşallah görüşmek üzere. Sevgiyle, saygıyla iyi akşamlar.
Evet.
Vallahi bir sanatçının, özellikle Türk sanat müziği sanatçısının ben sanatçıyım, eserleri seslendiririm çok güzel demesi için bu dönülmez akşamın ufkundayımı böyle güzel söylemesi gerekiyor. Bu bir sınav şarkısı ve Tarkan o sınavdan çoktan geçti zaten. Çok güzel söylüyor.
Tarkan artık öyle başka bir yerde ki Müge.
Evet.
Hani megastarı sözünü kesinlikle hak ediyor.
Evet, evet, evet.
Ünvanını kesinlikle hak ediyor. Yani zaten geceden de eli boş dönmedi. Ne kadar megastar da olsan o ödül konuşmasını yaparken inanılmaz bir heyecan geliyor insanın üzerine. Tarkan da çok heyecanlıydı ödül konuşmasını yaparken.
Tarkan zaten sahnede Harbiye Açık Hava Tiyatrolarında konser verirken de çok heyecanlı. Evet, hemen reklam diyorlar ama reklamdan sonra.
Reklam ama gecenin en saygısızı kimdi? Sizler de yazıyorsunuz. Gecenin kadını kimdi? Bu sorulara cevap vereceğiz reklamlar.
Geçince başlayacak.